Bu yaptığınız doğru değildir. Çünkü sizler lobi kurarak, sizler yukarıdan bastırarak hakemi değiştiriyorsun. Bu spor ahlakına uymaz. Bu kardeşlik değildir. Bu dostluk değildir. Bu resmen bunun adı siz spora leke sürdünüz. Futbola leke sürdünüz. Ve ben bunu söylediğimde de dışarı çıktım. Yanımda benim genel sekreterim Gökhan Hanoğlu vardı. Geldi, biz kendi aramızda konuştuk. Sonra TFF Başkanı'nı aradım. Sonra MHK Başkanı'nı aradım. Sonra bizim Van Milletvekili Kayhan Bey'i aradım. Dedim sayın vekilim, bak maçın hakemi değişmiş. Sizden rica ediyorum. Ve bunu değiştiren Mehmet Aktaş. Bunu değiştiren kişi bu İçişleri Bakan Yardımcısı. Ya işte ben bir görüşüp size döneceğim. Sayın vekilim, bize dönüş yapma. Bu işin üstesine gitmeniz lazım. Bunu bir an evvel bir el atmanız lazım. Ve hala Kayhan Bey beni aramamış. Burhan Bey'in telefonu kapalıydı. Vali Bey'i aradım. Mahmut Dündar Bey'i aradım. Telefonu kapalıydı. Bir milletvekilimizi daha aradım. O da cevap vermedi bana, telefonu kapalıydı. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz sahipsiz memleketiz derken orada dün diyor ya beyefendi çıkmış işte hiçbir şey olmamış gibi orada ya işte mağdur kardeşim, bu futboldur. Kazanırsın, kaybedersin. Aslanlar gibi oynadık. Aslanlar gibi de mücadele ettik. Ama sizin masa başı oyunlarla 24 saat maça kala değiştirdiğinizden dolayı zamanımız yetmedi. Yoksa ben takımı ligden çekmeyi, o gün o maçtan çekmeyi de bildim ama ben onu kendime, takıma, memleketime yakıştırmadım. Asla kabul etmedim. Vekillerimiz bize dönmedi diye biz orada sitem etmişiz. Beyefendiler işte sahip, biz sahip değiliz. Bakın memleket nasıl sahipli gördüler herkes. Sabaha karşı saat 5'te binlerce insan ayağa kalktı. Ve 3-4 gündür binlerce insan bu hukuksuzluğu konuşuyor. Akabinde maç esnasında gene aynı TFF başkanı aramışım. MHK başkanı aramışım. Defalarca mesaj atmışım. Bakın burada bir hukuksuzluk yapıyor. Bu hakem buraya geldi ama ya benim için, sizin için nasıl Batman bölgesi sıkıntılıysa bizim için Van'la Bursa arasındaki her o sıkıntıdan dolayı bizim için de sıkıntılıdır. O zaman biz niye bunu kabul edeceğiz? Madem sen için, çünkü biz memleket ayrımı yapmıyoruz. Biz insan ayrımı hiç yapmamışız bugüne kadar. Hayatım boyunca yapmamışım. Ki ben 20 haftadır, 21 haftadır maç oynuyorum. Bir tane hakemle daha karşı karşıya gelmemişim. Bir hakemin yanına gelip selam bile vermemişim. Bu futboldur. Kazanırsın, kaybedersin. Ama bu tür ahlaksızlar, bu tür ahlaksızlar ve buna benzer oyunu yapanlar ve çıkıp sevinçler atıyorlar. Siz kazanmadınız. Siz kaybettiniz, sınıfta kaldınız. Biz orada basındaki arkadaşlarımız dahil Protokolde değil, biz VIP işte maçı izliyoruz. Daha maçın 10. dakikasından sonra her türlü hakarete maruz kalmışız. Küfürlere ki o da gözlemcinin, şu anda biz dün gözlemcinin raporunu da okuduk. Hepsini yazmış. Maçın 11. dakikadan itibaren her türlü hakaret, her türlü küfür, her türlü çirkef laflar söylenmiştir. Yabancı madde sahaya atılmadı diyor. Arkadaşlar, her türlü yabancı madde sahaya atıldı. Sizin belediye başkanı, sizin valiniz, sizin emniyet amiriniz yan odamızda oturup maç izliyordu. Bir tanesi gelip bize geçmiş olsun bile demedi. Yan odamızda maçı izliyoruz ya. Yan odamızda. Bir önceki dönem Elazığspor Başkanı bizim odamıza saldırdı ya. Ha biz bunlara boyun eğmedik. Hiçbir tane benim yanımdaki hiçbir arkadaşım geri adım atmadı. Ölümse ölüm dedik. Ama bu futbola yakışmıyor. Spora yakışmıyor. Sporun dili bu değildir. Ne olursa olsun biz hep sağduyulu davrandık. Ve bize dediler ki ya işte hiç müdahil olmamış. Biz dün TFF'ye gittik. TFF'deki başındaki insanlar hep söyledi. Evet dedi. Falanca kişi aradı diye hakem değişmiş. Ve biz bunu kabul etmiyoruz dediler. Ama orada sen çıkıp yok hiç müdahil olmamışız. Senin İçişleri Bakan Yardımcın çıkıp maçın hakemini değiştirdi. Maçın hakemini değiştirdi. Ve kendisi telefonda aramış, değiştirmiş. Hiçbir dilekçe yok. Hiçbir yazılı bir şey yok. Gerekçe yok. Tek nedir? Batman bölgesinin hakemini istemiyor. Siz memleket ayrımı yapmıyorsunuz. Siz insan ayrımı mı yapıyorsunuz? Batman bölgesi dediğin şey senin Batman'da milletvekiliniz yok mu? Sizin Batman'da belediye başkanınız yok mu? Batmanlar bu memleketin insanı değil mi? Batmanlar bu bölgenin insanı değil mi? Batmanlar nerede yaşıyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin devletin altında yaşamıyor mu? Biz hepimiz bu memleketin, bu devletin insanıyız. Ama bu ayrımı yapan bakan yardımcısı. Biz değiliz. Bizim Vali Bey gerekçe göstermiş ya, işte güvenlik gerekçesiyle hakem değiştirmiş, kendi aralarında söylemişler. Peki güvenlik gerekçesiyle değiştirdiğin hakemi sen kimin güvenliğini sağladın? Kimin güvenliğini sağladın sen? Benim futbolcum dayak yemiş, benim yöneticim dayak yemiş. Ben 1,5 saat bir kulüp başkanı olarak basındaki arkadaşlarımla, yönetici arkadaşlarımla 1,5 saat ben orada rehin kalmışım. Hangi biriniz gelip yanımızda durdunuz? Emniyet Amir Yardımcısına diyoruz ki burada 62-22 yok mu? Neredeyse benim yöneticim diyor sen nasıl o burada geçmez diyor Elazığ'da diyor. Peki nerede geçiyor bu? Van'da mı geçiyor sadece bu? Ve hala orada çıkıp diyorlar ki güvenlik gerekçesiyle. Güvenlik gerekçesi benim takım otobüsüm saldırıya uğradı. Camları kırıldı. İnsanlar taşlandı orada. 3 tane insanı gözaltına alınız, bir gün ertesi gün serbest bıraktın.
Peki burada olsaydı ne olurdu? Ne yaparlardı acaba? Ya da burada olsaydı o güvenlik öyle mi olacaktı? Bizim valimiz öyle mi güvenlik tedbirleri alıyor? Ya da emniyet amirimiz? Hepsi kendini siper ediyorlar. Asla ve asla hiçbir insana zarar gelmesin diyorlar.
62-22 de yememişler başkanım.
Ve hiçbir tanesi ceza da almamışlar.